Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok değişik bir video yapacağız. Rahatlatıcı video. Bir de arkadaşlar Yusuf diye birisi var. Ee, ismini birazdan tanıtacağım videoda. Diğer videomda. Ee, Yusuf diye birisi var. Kanalıma abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Yorumlara yazmış ki benim kanalıma abone olabilir misin demiş. Ben de oldum arkadaşlar. Buradan Yusuf'a sesleniyorum. Ee, Yusuf ee, videolarına falan baktım. Çok güzel. Kanalıma abone olduğun için teşekkür ederim. Ben de senin kanalına abone oldum ve başlayalım. Rahatlatıcı videolar izliyoruz bugün de. Abi ya. Ah. Vallahi toplamak çok rahatlatıyor. Bu ağaç soymalar falan bayağı rahatlatıyor. Ağaç soyma falan. Bunun bu bayağı yumuşak galiba ya. Ya da yoksa şey keskin. Ee, bıçak keskin. Çünkü o, onu kesmek çok zordur. Bıçak çok pis kestin. Onu kesmek çok zor. Dur. Ay bak bu çok güzel ama gözüme gelmesin o. Rahatlatıyor ama gözüme o işin gelmesin. Ah. Gözün acıyor ya ona bakınca. Bu ne? Çok güzel bir şey ya. Vallahi güzel bir şey. İlk önce anlayamadım ama sonra anladım güzelliğini. Abi ya bu işi bana verin yaparım yani. Rahatlarım da. Ama o e, çizgiyi nasıl çiziyorsun abi? Oyun videoları atmamaya başladım. Belki bugün ya da yarın oyun videosu gelebilir. Abi ay. Bunun gerçekte büyümesi hemen olmuyor. Bu, bunun büyümesi birkaç yıl sürüyor arkadaşlar. Ay birkaç yıl değil, birkaç ay sürüyor. O yüzden bize göre öyle gözüküyor hemen büyüdü ama onu şey yapıyorlar. Ya bak onu yapmayın, bak gözüm acıyor yapma. Rahatlatıyor abi ama gözün gözünü acıtıyor ya. Bunu yapan e, işçiler nasıl rahat yapabiliyor? Ay. Bak bunu ben yapardım. Bunu ben sevdim. Çok iyi bir şey. Bunu verin bana yaparım. Ay ay ay. O poşetleme işleri güzel ya. Doldur kardeş doldur. Oy. dört dakikalık video yapabilirim belki. O yüzden şimdiden haber vereyim. Video kesintisi olursa benim bir hatam değil. Uygulama yüzünden bir tane sıkıntı oldu bende. O yüzden dört dakikalık bir video yapabilirim. Oo çok güzel ha. Vallahi çok güzel. Bu çok rahatlattı. Aa. Ben bunu bayağı beğendim.
Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu hiç anlayamadım. Yani abi bu ne? Bunu anlayan kişiler yorumlara falan yazsın. Bunu da anlayamadım ama bir bakalım. Bal mı o yoksa? Çok değişik şey için çok değişik bir bal. Vallahi abi çok değişik bu ya. Bu rahatlatıcı video değil. İlginç videolar diyebilirim ben buna. İlginç böyle. Hatta başlığını arkadaşlar ilginç, e, değişik görüntüler olur, ben öyle yapabilirim başlığını. Çünkü abi çok ilginç bunlar. Rahatlatıcı değil hatta. İlginç sadece. Bu ilginç icatlar videosu olsun. İlginç icatlar videosu değil. İsmini değiştireceğim. Ne yapayım bu videonun ismini? Sıra dışı güzel icatlar. Bak bu rahatlatıcı video değil arkadaşlar. İlginç şeyleri görüyoruz bu videoda. Hala başlığını bulamadım videonun. Başlıksız video vereceğim. <laughs> Ama vallahi bulamadım ben bunun ismini. Ne yapsam bunun? Ama çok rahatlatma değil abi. Ben rahatlamadım şu anda. Bir nedenle rahatlamadım. Bu rahatlatmıyor şu anda. Ne desem ben bu videonun ismini? Değişik görüntüler işte. İlginç görüntüler. Öyle yapayım. Bula- bulamadım.